Atayım mı? Aga <laughs> Kustum görünce İbrahim videonu geliyor mu? <laughs> Aga komik olduğunuzda best mu? <laughs> <laughs> ben bir cici oluşuna geçiyorum moralim yerine geliyor ya Göçü kalkmış falan diye. ben de dedim ki şey Eee işte ne demiştim yani bir şey demedim yani küfür falan etmedim sonra götü kalkmış orospu çocuğu göz kemir onun da anasını amına koyayım ben peki Ercan'la konuştunuz mu? hayır ne konuşacağım küsün ne Ercan? Yani. olay çıktı ya olay olsa hepsini tek tek sikerim yani göz kemir kimmiş amana korumadım yani şu an sıkta şey sana bir şey olsa yani şu an hepsini amana koruma yani yani ben, ben de düşünüyorum bir Hiçbir şekilde hiçbirine diss atmadım ama orada sinirlensin sinirlen. bak kendime hakim oldum yoksa hepsinin anasını amını sikerdim orada <laughs> şiş bir <ozan. gülüyor> ne kadar da gg bir tip kanka bunlar kim ya Ça çağla tl kanka öyle çok var benim yani kızlar var baya baya yaşlar. biz Bu hatta benim karımı, ile karı ilan, ila, ila, ila ila etmişken. etmiş <laughs> kendisi. <laughs> ya bak diye İşsiz ya. Abi en az bir 50 kişi benim profil resmimi kullanıyor. Ne kadar işsizler. Sana bir şey söyleyeyim bunlar hepsini hepsi 7 yaşında çok kezban büyük ihtimalle. Aynen bence de bu Azra baya kezban. Cık. Harbiden ya. Şey diyor Ender'i bırakamazsınız Ender benim. Kanka profil ismindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya. Yukarıda da Kur'an okuyorlar leş gibi ama. Aga Ahmet'in tip baya komik aga ya kanka. Niye ya. yapayım Uyuz oldu bana. bir Kur'an okuyorlar var ya. Sanki destan söylüyorlar böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Siz değilsen ağlıyor ya. Onlar şu değil mi? Böyle ya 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 ya. ya, ya. <gülüyor> <gülüyor> Benim de babam getirmiş Kur'an'ı. Al oku diyor ama. Ender. Hı? Benim de babam getirmiş Kur'an'ı al oku diyor ama. için de böyle bir tebessüm ettim onu siktir git aç deseydin. Sana Kur'an Kur veriyor mu abi? Hayır. Ben ne yaparsın babana? Okumam yani sikimde kimde Kur'an abone Bence onlar fake abone ol. Değil mi Kur'an? Harbiden de yani nereden belli ama onlar için şey yazmış. Kim yazmış ya onları? Ciğer işte? Peygamberler büyük ihtimal ben bilmem. Reizen nereden bilen yalancı değil? Spot'un ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Bir dişlerleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgisi bile ona nasıl bakıyorsa onu anlamıyorum aga. O nasıl bir leş yani? şey sevmiyorum.